Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün Ramazan sofralarının ve özel davetlerin vazgeçilmezi olan enfes lezzetiyle etli düğün çorbası tarifi vereceğim. Düğün çorbasını en az bir kere tadan kişi bu çorbadan vazgeçemez. Lezzetiyle efsane olan düğün çorbası yapımı oldukça kolay. Et haşlandıktan sonra yaklaşık 15-20 dakikada çorbamız hazır oluyor. Gelelim şimdi etli düğün çorbası tarifine. Etli düğün çorbası için malzemeler: 300 gram parça et veya 500 gram kemikli et, 1300 ml et suyu yani 1 litre artı 1 su bardağı, 2 tepeleme yemek kaşığı tereyağı, 2 tepeleme yemek kaşığı un ve 1 tatlı kaşığı tuz. Çorbanın terbiyesi için 3 yemek kaşığı limon suyu, 2 yumurta sarısı. Üzeri için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı pul biber. Evet arkadaşlar, lezzetiyle efsane olan etli düğün çorbasının yapımına geçiyorum. Düğün çorbasının yapımına ilk önce eti haşlayarak başlıyorum. Ben parça et kullandım. İsterseniz kemikli et de kullanabilirsiniz. 300 gram parça eti yıkayıp bir tencereye alıyorum ve üzerine bolca su ekliyorum. Tencereyi ocağa alıp et iyice yumuşayana kadar, yani tel tel ayrılacak şekilde haşlıyorum. Eğer aceleniz varsa eti haşlarken düdüklü tencerede kullanabilirsiniz. Düdüklü tencerede çünkü daha çabuk pişiyor. Et haşlandıktan sonra etin suyunu süzüp eti bu şekilde ince ince didikliyorum. Et didiklendikten sonra 120-150 gram kadar oluyor. Evet arkadaşlar, et hazır olduğuna göre şimdi sıra düğün çorbasının yapımına geldi. Bir tencereye 2 yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Tereyağı eriyince 2 tepeleme yemek kaşığı unu ilave ediyorum ve unu hafif kavuruyorum. Yani un kokusu gidene kadar.
Evet arkadaşlar, unumuz kavruldu. Şimdi süzdüğüm 1 litre artı 1 su bardağı yani 300 ml et suyunu kavrulan una ilave ediyorum. Un iyice dağılana kadar karıştırıyorum. Hiç topak kalmamalı. Şimdi sıra eti ilave etmeye geldi. Didiklediğim eti ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip karıştırarak koyulaşana kadar kaynatıyorum. Çorba koyulaşırken ben de yumurtalı limonlu terbiyesini hazırlıyorum. Bir tasın içine 2 yumurta sarısını alıyorum. İçine 3 yemek kaşığı limon suyunu ilave ediyorum. Çatal ile yumurta ve limonu iyice çırpıyorum. Evet arkadaşlar, çorba koyulaştı. Terbiyeyi bir daha çırpıp koyulaşan çorbadan 1-2 kaşık terbiyenin içine döküyorum. Dökerken hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Ocağı kısıp terbiyeyi kaynamakta olan çorbaya yavaş yavaş ilave ediyorum. Terbiyeyi ilave ederken bir taraftan da karıştırıyoruz. Terbiyeyi ekledikten sonra çorba kıvam alana kadar kaynatıyorum. Çorbanın yapımında et suyu kullandığımızdan dolayı çocuklar için de oldukça besleyicidir. Evet, etli düğün çorbası hazır. Çorbamızın kıvamı bu koyulukta olmalı. Şimdi üzeri için sosunu hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını küçük bir tencereye alıp eritiyorum. Tereyağı köpük köpük olup hafif kızmaya başlayınca ocağı kapatıp 1 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
Çorbayı sıcak olarak servis tabaklarına alıp üzerine hazırladığım tereyağlı sosu gezdirip servis ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi takdirde bildirimleri alamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Eğer kırmızı et sevmiyor veya kırmızı et tüketemiyorsanız tavuklu düğün çorbası tarifini sol üst köşedeki videodan izleyebilirsiniz. Daha çok tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.